Hocam su bardağının içine koyduğunuz Bovis tüpünün satışa sundunuz mu? Satışta zaten. Bovis tüpü. Bovis. Böyle koyuyorsun, 2 dakika sonra suyun kalitesini 6-7 binden o 2 milyona çıkarıyor. Sonra da içiyorsun. Suyun tadını biraz değiştiriyor. Hafif, çok az miktarda şeker koymuş gibi. Molekül yapısını değiştiriyor, dönüştürüyor. Japon ilim adamı Profesör Doktor Masaru Emoto dünyanın çeşitli yörelerinden 5000 suyu almış, incelemiş. Su. Baraj suyu, göl suyu, akarsular, çeşme suyu, kaynar su vesaire vesaire. Hepsinin kristallik yapısı var, özelliği var. Karı da incelemiş, kar. Her kar tanesinin değişik değişik geometrik yapısı var. Ve uzun hikaye. Şimdi oraya girsem çıkamam. Bu suyun kalitesini 2 dakikada 2 milyona çıkar.